Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bayanlara özel bir çalışma yapacağız. Ee, çalışmadaki hareketlerimiz yirmişer tekrar olacak. Bunları e, düzenli olarak yaptığımız sürece karın bölgemiz, yanlarımız mutlaka mutlaka e, yağlanmaları engelleyeceğiz. Evet, kollarımız yukarıda. Evet, yirmi tane. Evet, hemen kaldık. Evet, yana alıyoruz yirmi tane. Evet. Evet, düzelttik. Yana aldık yirmi tane. Bel ve karın bölgesindeki yağlanmalar e, biraz zor geçer arkadaşlar. Ama bu yağlanmaları hareketlendirerek, bu hareketleri yaparak mutlaka mutlaka e, en aza indirgeyebiliriz. Evet, bıraktık. Açtık bacaklarımızı. Evet, şimdi yirmi tane yukarıda, aşağıda. Evet. Evet, mutlaka kolları yukarıya kaldırıyoruz. Nefes alıp vermeyi unutmuyoruz. Evet, dinlendik. Salladık vücudumuzu. Sallıyoruz. Evet, şimdi kürek hareketimiz var. Kürek hareketimizde bir uç aşağı giderken dizler kıvrılır. Yukarıda birleşirsin. Bu sefer tersi. Evet, bir, yirmi tane, iki, üç, dört. Vücudu inanılmaz çalıştıran bir harekettir arkadaşlar. altı, yedi. Yaptığı zaman mutlaka göreceksiniz. Evet. Dizlerimizi bükmeyi unutmuyoruz. Evet, yirmi tane.
Evet, dinlendirdik kendimize. Evet, ne kadar çalıştırdığını mutlaka mutlaka göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel ter attıracak bize. Evet, bacaklarımızı açtık. Kollarımız. Evet. Evet. üç. Terse gidiyoruz. Ters el, ters ayak. Nefes almayı unutmayalım. Evet, dinlendirdik kendimizi, salladık vücudumuzu, kollarımızı ağrıyacaktır biraz. Evet, tekrar yirmi, yirmi te-, tekrar. Evet, kollar düz. Başımızı takip ediyoruz arkadaşlar. Evet, dinlendirdik. Evet. Kollar yukarıda. Bacaklar açık. yirmi tekrar. Vücudumuzu yatırıyoruz. Evet. Dinlendirdik. Son bir kürek hareketimiz var. on tekrar yapacağız. Daha sonra açma germemizi yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Evet. bir. Dizleri kırmayı unutmuyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evde basit aletlerle yapabileceğimiz yorucu, efor sarf edici, yağ yakıcı, karın bölgemizi, göbek bölgemizi, yanları rahat rahat çalıştırabileceğimiz hareketler bunlar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi idmanlar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Takip, e, takip ettiğiniz zaman zaten bayağı bir keyfim yerine geliyor. Çok teşekkür ederim. Size iyi çalışmalar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Evde kal Ankara, evde kal Türkiye. Görüşmek üzere.